Merhaba, ben operatör doktor Cengiz Gömleksiz, Özel Rumeli Hastanesi'nde çalışıyorum. Bugün sizlerle bel kayması, halk arasında bilinen adıyla ya da bizim tabirimizle spondilolistezis hakkında konuşacağız. Bel kayması özellikle ileri yaşta sıkça gördüğümüz bir problem. Beli oluşturan omurların birbiri üzerinde normalde aynı hizada bulunması gerekirken birinin diğerinin üzerinde öne doğru kayması sonucu ortaya çıkan bir rahatsızlık. Görmekte olduğunuz gibi normalde aynı hizada olan kemikler biri diğerinin üzerinden kaydığı zaman aradaki boşluk azalmakta ve buna bağlı olarak hem omurilik hem de bacaklara giden sinirler arkadan gelen kemiğin altında ezilmektedir. Hastalarda buna bağlı olarak özellikle yürümekle artan bel ağrısı, bacak ağrısı, bacaklarda uyuşma gibi şikayetler ortaya çıkmaktadır. Başlangıç aşamasındaki bel kaymaları ameliyat gerekmeden girişimsel ameliyatsız yöntemlerle, yani radyofrekans faset ablasyonu dediğimiz işlemlerle takip edilebilirken ilerlemiş bel kayması durumlarında mutlaka bu kaymanın düzeltilmesi gerekmektedir. Aksi takdirde hastada bacaklarda kuvvetsizlik, idrar tutamama gibi problemler ortaya çıkabilir. Bu durumları engellemek için hastaya halk arasında platin denilen titanyum vidalar takılıp kayma düzeltilir ve sinirler serbestleştirilir. İleri yaştaki özellikle bayan hastalarda kemik erimesi eşlik edebileceğinden bu tip ameliyatlardan önce mutlaka kemik kalitesinin kontrol edilmesi, eğer kemik erimesi varsa, hastanın zamanı varsa kemik tedavisinin yapılması, kemik güçlendirici tedavi yapılması, eğer hastanın zamanı yoksa bir sakatlık ihtimali varsa ortada beklenmesi durumunda, bu durumda kemik erimesiyle uyumlu vidalar kullanılarak ameliyatın yapılması uygun olacaktır. Eğer sizin de böyle bir şikayetiniz varsa en yakın beyin cerrahisi polikliniğine başvurmanızı öneririz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.